Kısa kısa bilgilerden selamlar arkadaşlar. Ek ders modülünde nöbet görevi ekleme yapacağız. Arkadaşlar ilgili öğretmeni seçtikten sonra ne yapacağız? Tabii ek ders modülüne gireceğiz MEBBİS'ten. Daha sonra ek ders hesaplama bölümünden ilgili öğretmeni seçeceğiz ve ek ders ekle diyeceğiz arkadaşlar. Ek ders tipine nöbet görevi gündüz diyeceğiz 119'dan. Daha sonra şuradan bakalım. Şöyle tarihi seçeceğiz. Mesela 1'den seçtiğimizde şöyle bir dakika, nöbet görevi. Evet, şuradan nöbet görevini seçeceğiz arkadaşlar. Otomatikman 3 saat yansıyacak. Daha sonra tarihi seçiyoruz ve tüm ders yılına dağıt butonunu dağıtırsanız arkadaşlar tüm ders yılı için otomatikman nöbet görevi her hafta 3 saat şeklinde öğretmene eklenir arkadaşlar. Buradan da ekleye basacağız. Bu konuyla ilgili ben zaten yapmıştım. Bakın daha şuradan göstereyim. 3 saat nöbet görevi her hafta için yansıdı. Sosyal kişilik hizmetlerini de buradan ekleyebilirsiniz. Yine tüm ders yılına dağıt diyerek arkadaşlar. Bu konuyla ilgili sorularınız varsa yorumlara yazabilirsiniz.